Tasarım dünyasından herkese sevgiler diliyorum. Yapmak istediğimiz e, camımızı ilk öncelikle güzelce bir yıkıyoruz ve kuruluyoruz. E, üzerinde herhangi bir toz olmaması lazım. Yapmak istediğimiz zeminin üzerine de herhangi böyle bir peçete ya da herhangi bir kumaş, örtü, e, çünkü üzerindeki lekeler çıkmayabiliyor. E, bunu bu şekilde seriyoruz. Kullanacağım boya benim Cadence'in Style Matte Enamel beyaz olanını kullanıyorum. Ee, istediğiniz marka e, kullanabilirsiniz burada. Hiç sıkıntı değil ama cam boyası olması önemli burada. Böyle pompon fırçalarım var. Bakın bunların farklı ebatlarda olanları da var. Zaten bunlar beşli paketler halinde satılıyor. Kesinlikle e, pompon fırça kullanmanızı tavsiye ediyorum. Fırçayla istediğimiz e, dokuyu bu cama veremiyoruz çünkü. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle boyamızı güzelce bir çalkalıyoruz. Tüm boyaları kullanmadan önce çalkalamakta büyük fayda var. Ben ayrı bir kap kullanmıyorum. Direktmen camımın üzerine döküyorum. Burada da başlangıç yeri olarak buradaki ağız kısmından başlayacağım. Çok fazla dökmeyeceksiniz. Azar azar. Çünkü üzerinde izi belli oluyor bu boyanın daha sonrasında. Küçük olan pompon fırçamla bakın küçük darbelerle buradaki boyadan alıp bastırıyorum. İlk önce sert bir şekilde boyayı cama yediriyorum. Daha sonra hafif hafif bakın burada kabarcıklar oluşuyor. Bu kabarcıkların önüne geçmek için böyle hafif hafif dokunuyorum. Yüzeyi de bu geniş olan kısımda daha büyük olan pompon fırçayı kullanıyorum. Bakın dik bir şekilde pomponumu sert bir şekilde cama içine elimi geçirdim e, kavanozumun. Sert bir şekilde iyice cama yerleşmesini sağlıyorum.
Ee, çok fazla e, aynı yere çok fazla yapmanızı çok tavsiye etmiyorum. Şimdi bakın, kabarcıklar oluşmaya başladı. Bu kabarcıkların önüne geçmek için de yavaş yavaş ilk önce sert bir şekilde cama boyamızı nüfus ettiriyoruz. Daha sonrasında yavaş yavaş böyle tamponlayarak buradaki o kabarcıkların e, kapanmasını sağlıyoruz. Yüzeyimizin daha güzel olmasını sağlıyor bu. Temiz bir pomponla da yapabilirsiniz ya da yaptıktan sonra sert bir şekilde daha sonra yavaş yavaş tamponlayarak bakın bu şekilde yüzeydeki kabarcıkların kaybolmasını sağladım. Şimdi ben bunun hepsini geleceğim. İlk kat boyamızı attık. Ee, en az bir, bir saat beklemeniz lazım. Ben bir gün bekledim, zamanım vardı. Yani elinizi sürdüğünüz zaman kesinlikle elinize hiçbir şekilde boya gelmemesi lazım. Eğer elinize boya gelirken siz tekrar ikinci katı atmaya kalkışırsanız bu sefer de ilk kat attığınız boyanın geri çıkmasına sebep olursunuz. O yüzden e, tüm katlar arasında boyanın kuruması çok önemli. Şimdi tekrar yine ikinci kat olarak boyamı tekrar aynı şekilde pompon fırçayla yapıyorum. Burada ilk etapta pompon fırçayı dik bir şekilde, sert bir şekilde yapıyoruz. Ondan sonra daha yumuşak hareketlerle boyanın e, kabarcıklarının, oluşan kabarcıklarının kaybolmasını sağlıyoruz. Bakın. İki kat boyadık ama iki katta gördüğünüz gibi tam bir kapama olmadı. Yani üç kat atmanız gerekli. Beyaz biraz daha zor kapanan bir şey. Belki farklı bir renk olsaydı, daha koyu bir renk olsaydı iki katta kapanabilirdi. Bu kat aramalarında kesinlikle fırçalarınızı su ve sabunla yıkamanız lazım. Yani elinizde sabunu alıp işe iyice elinizin avucunuzun içerisinde ben bu şekilde iyice yıkıyorum. Yıkadıktan sonra da bir bardağın içerisine böyle dikey bir şekilde koyuyorum ve bunların kurumasını sağlıyorum. Islakken kullanmıyorum. Kesinlikle kuru olması lazım. Eğer bunları bu şekilde bırakırsanız boya kuruyacaktır ve bir daha kullanılamaz hale gelecektir. Bu taşlaşıyor artık bildiğiniz. Bunun için fırçalarınızı sürekli temizlemeniz lazım.
Şimdi ben iki kat attım. Üçüncü katı attıktan sonra artık benim boyama işlemim bitiyor. Bundan sonraki süreçte bu boyanın cama iyice yapışabilmesi için iki alternatifim var. Birincisi yüz seksen derecede yirmi dakika fırınlamam lazım. Bunun için fırına soğuk bir şekilde fırın soğukken koyuyoruz. yirmi dakika yüz seksen derecede fırınlıyoruz. Daha sonrasında içinde soğumasını bekledikten sonra camımızı alıyoruz. Ben genelde fırınlamıyorum. Ben yirmi bir gün bekliyorum. yirmi bir gün bekledikten sonra bu artık iyice boya cama yapışıyor ve dolayısıyla artık bulaşık makinesinde bile üst kısmında bile yıkanabilir hale geliyor. Tabii bundan öncesinde vernik de atmanız gerekli. Vernik yapmadığımız zaman e, koruyuculuğu daha az olacaktır. E, camımızı boyadıktan sonra en sonki aşamada vernik atacağız. Ama isterseniz ilk önce üçüncü kat boyamızı yine atalım. üç kat boyamızı yaptık. Bakın her tarafı güzel bir şekilde kapandı. Şimdi bundan sonra rölyef pasta, markasının hiçbir önemi yok. Rölyef pastaya ihtiyacımız var. Ee, nasıl bir desen istiyorsanız bununla ilgili stencil. Ee, bakın plastik böyle stencil'lar hobi marketlerinde ve kırtasiyelerde satılıyor. İstediğiniz şekli alabilirsiniz. Şimdi bunu buraya yapıştırmamız lazım. Ee, bunun içinde e, stencil spreyi. Bakın bu gerçekten önemli bir ayrıntı. Çünkü bunu yaparken ister istemez yani kayma olacaktır. Özellikle yuvarlak olduğu için üzeri bunun önüne geçebilmemiz için bunu buraya yapıştırmamız lazım. Hemen stencil spreyimizi iyice çalkalamanız lazım. Kullanmadan önce çalkalıyoruz. Daha sonrasında hemen üzerine spreyle sıkıyorum ve şu şekilde biraz sallıyorum. Hemen yapıştırmıyorum bakın. Şöyle birazcık sallıyorum. Daha sonra hemen bakın alt kısma gelecek şekilde Yapıştırıyorum bunu. Hemen rölyef pastamdan bir spatula yardımıyla da yapabilirsiniz. Benim elimde şöyle bir plastik bir bıçağım vardı. Hemen onunla bunun bu yüzeyine sürüyorum. Bıçakla sürdüm, spatula ile daha düzgün olacaktır ama yine de ister istemez üzerinde pütürlükler oluşuyor. Bunun önüne geçebilmek için böyle kredi kartı kullanılmayan eski kredi kartı da olabilir. Bakın şu şekilde fazla olan rölyef pastamı alıyorum ve tekrar kutumun içerisine koyuyorum bu fazlalığı. Bir gün bekledim. Eğer üzerinde böyle istemediğiniz pürüzler olur ise yine bakın bu şekilde zımpara. Hafif böyle zımpara yapabilirsiniz. Çok fazla değil ama üzerinden bu fazlalıkların gitmesi için hafif hafif zımparayla geliyorum. Şimdi e, üzerine wax kullanacağım. Espresso kahve olanından. Hemen açıyorum. Hemen şöyle bir fırçayla üzerine sürüyorum. Daha sonrasında hafif nemli bir bez. Bununla hafifçe siliyorum. Ne kadar çok silerseniz rengi o kadar fazla açılacaktır bakın. Yine hafif hafif fırçamdaki kalanı bile sürmeniz yeterli olacaktır.
Şimdi biraz renk katsın diye Cadence'in bakır multi surface'inden hafif böyle hafif fırçama aldım. Hafif şu kenarlarına sürüyorum. Daha sonra yine ıslak bezimle yine böyle silme hareketi yapıyorum. Fazlalıklarını alıyorum. Şimdi de eskitme pudrası pembe olanından, isterseniz bunu yapmayabilirsiniz de. Ben böyle çok fazla olmamak koşuluyla böyle bazı yerlerine eskitme yapmak istedim. Pembe olarak. Daha sonra yine fazlalıklarını hafif nemli bez, bezle hemen alıyorum. Yine bunu bazı yerlerine de yine pembe kullanabilirsiniz yine. İşlemi yaparken ben şu aralarını biraz fazla böyle nemli bezle almayı tercih ettim. Ee, siz nasıl isterseniz böyle aralarını güzelce siliyorsunuz. Ee, ben aynı zamanda bir de yeşil rengi eskitme pudrasından da katmak istiyorum. Böyle biraz aralarda farklı renkler olsun. Her tarafına değil de sadece bu bölgede. Daha sonra yine fazlalıkları hemen ıslak bezimle siliyorum. Bütün işlemlerinizi yaptıktan sonraki en önemli kısım e, üzerine vernik atmanız lazım. Bu yaptıklarımızın koruyuculuğunu sağlayan vernik. Bunun için de su bazlı ben mat vernik kullanıyorum. Hemen yine bütün malzemeleri kullanmadan önce bir çalkalıyoruz. Ben direkt üzerine döküyorum bakın. Beyaz bir kısım. Sakın endişelenmeyin. Kuruduğu zaman şeffaflaşacaktır. Hemen ince kıl fırçayla üzerine güzelce sürüyorum. Bütün her tarafına verniğimizi sürmemiz lazım. İki kat atarsanız çok daha iyi olur. İlk katı kuruduktan sonra ikinci e, defa vernik atın. Gerçekten de hiçbir şey olmayacaktır. Kavanozlarımız bitti. Bence gayet güzel oldular. Kapaklarını boyamadım. Onun yerine kapaklarını jütipten bu şekilde sık iğne yaptım. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.